Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda arkadaşlar Tunus işi bir çalışma yapıyorum. Tunus işi arı örneği yapıyoruz. Yine iki şiş örgüsünden çevirdiğim arı örneğini biliyorsunuzdur çoğunuz. Bunu arkadaşlar Tunus işine çevirdim. Yapımı son derece kolay. Bundan büyük yelekleri yapabilirsiniz. Çocuk yelekleri yapabilirsiniz. Yapımında kartopu bebe yünü kullandım. Bu ipime uygun olarak da 3 numara Tunus tığı kullandım arkadaşlar. Hemen yapımına başlıyorum. Öncesinde kanalıma abone olup desteklerseniz çok sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Tunus işi sevenler, özellikle değişik modeller görmek isterseniz birçok modeli kanalımda bulabilirsiniz. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum ve modelimin yapımına başlıyorum. Kırmızı ipimle başlıyorum yapımına. Öncesinde zincir çekiyorum. Modelimiz 3 ilmek üzerine arkadaşlar. Aralarda birer ilmek, kıyılarda da 2 ilmek bırakarak yapıyoruz. Ben yine minik bir parçada anlatım yapıyorum. Şöyle toplarken bakın bu 2 ilmek kenar ilmeğimiz. Sonrasında 1, 2, 3 tane bir örnek için bir tane ara ilmeğim. Yine 3 tane bir örnek için bir tane yine arada, yine 3 tane 1, 2, 3 bir örnek için, yanında da bir tane ara örneğim, yine 3 tane bir örnek için, 2 tane de kenar ilmeğim. Bu şekilde ilmeklerimi topladım. 19 tane ilmeğimiz var arkadaşlar. Şu ilk baştakini ikisini birlikte alıyorum. Diğer ilmeklerimi normal bir şekilde topluyorum. Ben yine bir sıra şimdi modelimi kurmadan önce ters örgü örüyorum. Bunu yelek yaptığınız zaman 4-5 sıra yaparak lastik olarak kullanabilirsiniz ters örgüyü.
Şimdi tığımda bir ilmeğim var. Hemen çeviriyorum. Sıradaki ilmeğimi ters olarak örmeye başladım. Tığımızı ilmeğe takıyoruz. Yönü bize doğru şöyle tutuyoruz şuradan ve örüyoruz. Şiş örgüsündeki gibi ters örgüyü kendimize doğru tutarak örüyoruz. Baştaki tığımızdaki düz, aradakiler ters. Yine sıra sonundaki bir ilmeğimiz düz. Şimdi sonuncuyu şöyle ikisini birlikte batıp alıyorum ve tek olarak ördüm. İlmeklerimizi ilk ikisini birlikte alıyorum geriye alırken diğerlerini yine normal bir şekilde topluyorum. Bu şekilde zeminimizi hazırladık. Şimdi bu sırada modelimi yapmaya başlıyorum. Beyaz ipimizi de hemen şöyle yanıma alıyorum. İki tane kenar ilmeğimiz kırmızıyla ördükten sonra beyaz ipimle 3 tane düz örüyorum. 1 2 3. 3 beyaz, sonrasında bir kırmızı. Tekrar 3 beyaz, bir kırmızı, 3 beyaz, bir kırmızı. Sıra sonuna kadar bu şekilde ilerledim. Son 3 beyazı ördüm. 2 tane kenar ilmeğimiz var. Kırmızıyla şöyle ördüm ve sıramı tamamladım. İlk sıramız bu şekilde. Hemen topluyorum yine ilmeklerimi rengi rengine. 2 tane kenar ilmeğimi aldım. Beyazlarımı alıyorum. Beyazı bırakıp kırmızıyı alıyorum.
En son 3 beyazımı aldıktan sonra 2 tane kenar ilmeğimi de kırmızıyla alıyorum. Ve ilk sıramızı bu şekilde oluşturduk. Şimdi bu sırada kırmızı ipimizle devam ediyoruz. Modelimiz 2 sıradan oluşuyor. Bu sırada kırmızı ipimle 2 tane kenar ilmeğimi ördükten sonra şurada 3 ilmeğimiz var. Bunun iki yanına gelenleri ters örüp aradakini düz örüyoruz. Hemen ipimi çevirdim. İlk örneğimi ilmeğimi ters olarak örüyorum. Ortadakini düz örüyorum. Yanındakini ters örüyorum. Aradaki bir tane kırmızı var. Onu düz örüyorum. Sonrasında ters. Bu sıramız sıra sonuna kadar bir ters bir düz olarak devam ediyor. Bakın bir tane tersle başladık. Ters düz ters düz. Şu ortadaki ilmeklerimiz düz olarak 3 ilmeğimizin ortasındaki düz, iki tarafı ters. Sıra sonuna kadar aynı işlemi yapıp en son ters ördükten sonra iki tane kenar ilmeğimi düz örüyorum. Modelimiz ilerledikçe kendini gösteren bir model yine. Bu arı örneği şiş örgüsünde de aynı şekilde arkadaşlar. Birkaç sıra ördükten sonra kendini gösterir. Üzerindeki ilmekleri örmeye başlayınca. Yine sıra sonuna kadar topladım. İki sırada modelimiz oldu. Şimdi bundan sonrası bu yaptığımız işlemin aynısını yapıyoruz. Tığımda bir ilmeğim var. Yanındakini tek olarak ördükten sonra beyaz ipimle 1, 2, 3 tane örüyorum. Bakın bunu ördüğümüz zaman modelimiz belirdi. Arada bir tane kırmızı. İlk modelimize başlarken yaptığımız işlemin aynısını yapıyoruz. 1, 2, 3 beyaz, 1 kırmızı, 3 beyaz, 1 kırmızı, yine 3 beyaz, 2 tane kenar ilmeğim kırmızı.
Şimdi geriye toplarken yine rengi rengine, kırmızıyı kırmızıyla, beyazı beyazla alıyorum. En son iki ilmeğimi de aldıktan sonra yine ilk bu sırada yaptığımız gibi arkadaşlar iki tane kenar ilmeğimi ördükten sonra aynı şekilde bir ters bir düz sıra sonuna kadar devam ediyorum. Modelimiz bu şekilde ilerliyor. Sonraki sırada yine 3 tane düz beyaz, bir tane kırmızı yaparak yeni bir örneğimiz başlıyor. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi ben kamera arkasında büyük parçamı hazırlıyorum. Onun nasıl durduğunu görmeniz adına geliyorum. Modelimizin duruşu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aynı şiş örgüsündeki arı modeli gibi oldu. Bundan çok düzgün, muntazam yelekler yapabilirsiniz ve üreyen bir örnek arkadaşlar. Şiş örgüsünde ilmekler arasında çekme işlemi var ama bunda yok gördüğünüz gibi. Son derece düzgün. Modelimizin arkası bu şekilde. Kıyılarımız düzgün, etek ucu düzgün. Böylece bir videomun daha sonuna geldim. Yeni bir videoda modelde görüşmek üzere. Hoşça kalın.